ÖZEL PROJELER VE DÖNÜŞÜM DAİRESİ BAŞKANLIĞI'NIN Yeni Mamak Kentsel Dönüşüm ve Gelişim Projesi dördüncü etap kapsamında elli iki bin yüz on altıdaki parsel sondajlı zemin etüdü hizmet alım işi e, elektronik ihale oturumunu başlatıyorum. Teklifleri açalım. Narpet Otomotiv Lojistik İnşaat.
Kim o?
Narpet. Narpet. Dosyayı indirelim. Teklifleri açalım. Evet. E, Narpet Otomotiv Petrol Lojistik e, iki yüz otuz altı bin. Şurada var zaten. Ankara Büyükşehir Belediyesi Proje Organizasyonu ikinci teklifi iki yüz yirmi bin. D M Mühendislik Müşavirlik Taahhütname ve Ticaret Limited Şirketi iki yüz yirmi beş bin. Tena Mimarlık Mühendislik Limited Şirketi iki yüz yirmi sekiz bin. Referans Zemin Beton İnşaat Maden Jeoloji Makine Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi iki yüz elli beş bin. D K E Mühendislik Danışmanlık Proje İnşaat Emlak Mimarlık Turizm Sanayi Limited Şirketi iki yüz otuz beş bin. Karpet Grup Petrolleri Enerji Anonim Şirketi iki yüz otuz beş bin. Özhan Türemiş iki yüz altmış bin. U B M S İnşaat Turizm Ticaret Limited Şirketi iki yüz otuz sekiz bin. Ee, bu durumda en uygun teklifi veren Ankara Büyükşehir Belediyesi Proje Organizasyon e, İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi Anonim Şirketi iki yüz yirmi bin.
Evet.
Daha sonra EKAP üzerinden e, tarafınıza bilgi olarak iletilecektir.